Bugün NBA 2K25'te ilk defa park maçı atacağız. Hem de efsane bir kadroyla. Yanımda mükemmel face scan ile Arda Biçen ve kuzenim Tolga Biçen. İkisi de ilk defa NBA 2K'yi online olarak oynayacak ve yanımızda milli takım oyuncumuz KadoTheProblem var. Evet, Türkiye'nin çok başarılı bir NBA 2K milli takımı var ve bizim 5 numaramız Kadir oyun tarihinin gördüğü en iyi 5 numaralardan bir tanesi. Sayamayacağım kadar çok Avrupa şampiyonluğu ve bir kere dünya üçüncülüğü var. Hatta bu yıl dünya birinciliği de geliyor inşallah. Yani çok net söyleyebilirim ki Kadir benim birlikte oynadığım en iyi uzun oyuncu. Yani öyleydi bugüne kadar. KadoTheProblem ve Tolga Biçen yanımızda şu anda. Abiler hoş geldiniz. Kado'yu tanıttım, Tolga abiyi tanıttım. Tolga abi 2K9'u benim evime getirdiğin için, o CD ile halay çektirttiğin için çok teşekkür ederim. Belki de o CD gelmese benim böyle bir kariyerim yoktu. Belki de bu oyunu hiç oynamıyordum abi. Eyvallah, o yüzden hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Selamlar herkese. Yıllar sonra ilk defa beraber oynamanın heyecanı içerisindeyim. Sizinle ve kendi başıma oynadığım ilk online oyunum ona göre.
İlk online NBA 2K KadoTheProblem'ın da ilk olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım. Şurada bir maskot görüyorum. Titriyorum şu an bu arada korkudan.
Tolga abi daha yeni yeni oyunlara ısınıyor arkadaşlar. Bu maçtan sonra bir de Arda Biçen'le birlikte maç atacağız. Kado, ben, abim oynayacağız. Hangisi daha iyi? Biraz böyle minik bir yılın çaylağı ödülü kapışmasındalar. Hem Kadir'den yorum alacağız hem de YouTube yorumlarında sizden istiyorum. Ve bu videoya 1500 like gelirse ben, abim Tolga Biçen MyPark'ta bu üçlü, facia üçlü oynuyor olacağız. Hadi bakalım, tryhard gibi adamlar. Tolga abi, hücumda köşede olduğunu biliyorsun.
Evet.
Katları biliyorsun beni izlediğin kadarıyla.
Evet.
Onun dışında abi normal oyunumuzu oynuyoruz. Kadir'le ben de elimizden geleni yapıyoruz. Çok iyi pas abi, eyvallah. Şöyle
Bir şeyler deneyeceğiz bakalım derken.
Kadir, kaçıracağıma inandın mı öyle üçgene bastın da?
O alışkanlık, mesleki deformasyon. Eren'le oynadığım için.
<laughs> O zaman bir alley-oop var mı? Var. Let's go.
Hoppa.
5-0 başladık.
Evet.
Bu arada eFIBA yayınlarında yayın hakları bende ve önümüzdeki günlerde çok büyük bir duyuru gelecek. Onların da mutlaka yayınlarını hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ben şakasındayım işin ama Kadir bence 2K tarihinin gördüğü kesinlikle en iyi Türk Center. 2K lig konusunda da belki yolu açılsaydı, ne yazık ki lig gitti artık. Ligin de gördüğü en iyi center'lardan bir tanesi olabilirdi. Peki Tolga abi, adam seni yakından savunuyor ve arka tarafı boş bırakıyor. Bu ne demek?
Bu ne demek abi? Beraber oynadığımız için yani herhalde ne bileyim bize denk geldi mi diyeyim.
Kat et demek. Bu. Kat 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 Tolga abi kat.
Şu an hissiyatlarımla bu oyundayım.
Yes! Helal
Devam.
Ve hissiyatlarım bana sayı bulduruyor.
be. <laughs> Tolga Biçen farkı. Arda Biçen izle bunları ha. Umarım izliyorsundur değerli Arda Biçen. Tolga abi sendeyim.
Duyuyorum, duyuyorum.
Sendeyim abi. Yazdın onu. Tolga Biçen. Aa çok iyi.
Ah!
Oho.
Olacak, olacak.
Ne oldu ya?
Türkiye milli takımından yani Tolga abi mi oynasa ben emin olamadım Tolga abi. Ben bilmiyorum. Neyse. Tamam sendeyim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Şöyle vereyim.
Bu reboundlar halis mi?
Çok iyi oyun. Kadir şut atabiliyor değil mi karakterin?
Sorun bu. Hop şöyle.
Eyvah eyvah. Eyvah.
Atamıyormuş.
Aa!
Vermem vermem. Bırak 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 bırak.
Değil mi?
Very early.
Very early attı değil mi adam az önce? Tolga abi içeri. Gir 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 gir.
Güzel.
Bir sonraki seti söylüyorum. Tolga abi kat ederken ben ona doğru pas atıyor gibi yapıp Kadir'e veriyorum. Keşke bunu söylerken savunma da yapsaydım.
Hiç önemli değil. Hepsi bir arada olamaz.
Şimdi Tolga abi yine kat alacağım senden. Bekle abi.
Beklemekteyim abi.
Gir abi.
Ama abi.
Eren'in ahı geldi Eren'in.
Vallahi <laughs> öyle bir şey yok.
<laughs> Çok iyi.
Kendi adıma.
Reboundları da mı ben alacağım? Kadir. Her şey olmadı abi. X, X, X. Şut dersi verilir. Saat 150 lira.
Alper geceleri uyuyorken falan eli karede uyuyorsun herhalde.
Yemin ederim abi geçen çiş yapıyorken böyle neden yeşil atamadığımı düşündüm ve bir önceki gün rüyamda yeşil atıyordum bak yemin ederim sana. O kadar taktım bu yıla. Ben nereye gittim? Of çok iyi. Bence bir daha bir daha bir daha abi.
Özür dilerim.
Olur.
Fırsatını bulmuşken.
<laughs> Sayı sayıdır diye. Bırak ya bırak. Az önce very early atan.
Güzel.
Faul mü?
Şu an mikrofondan bize yağlıyorlar mı? Bana mı öyle geliyor?
Abi <laughs> galiba bir tur yağladılar bize ya.
Abi benim o zaman bir dakikalık bir işim var.
Atamaz lan bence.
Yok yok yok.
Bravo Tol. Yalnız reboundları biz alıyoruz Kadir, bu ben anlamadım.
Şöyle alayım ben o zaman. Güzel.
Yes!
Oo.
<laughs>
<laughs> Uçan kaçan Kado 2 sayı. <laughs> Parka ilk defa giren Tolga Biçen 9 sayı.
Oo adam oyundan çıktı. Hadi. Hadi köyüne. Hadi köyüne. Ya bence attı. Güzel adam oyundan çıktıktan sonra daha iyi paslaştılar lan.
Oo, tight mı?
Ayıptır ya.
Eyvallah Kado.
Nedir ya böyle 18'e 9, 8'e 19 pardon.
Abi senin farkın olabilir biliyor musun? Cidden şaka yapmıyorum.
Canımsın. Attı bitti galiba.
Ah be çok iyi Tolga abi. Green.
O rebound da topladı ya. O rebound aa.
Tolga çok iyi Tolga abi. Bir daha bir daha son. Ha bu reboundları alalım yalnız ya Tolga abi ya. Tolga abi gir içeri alley-oop atayım. Bitir ya bunu. Bitir ya bunu.
Bitirdi.
İlk maç, ilk win.
Karşılıklı.
Ben de Tolga abiye basıyorum like'ı. 11 sayı, 3 rebound, 2 asist, 6'da 5, 1'de 1.
Like yani.
Şu an Eren, Ateş, Tansu, Sabri, bir herkes diyor ki aman tanrım yerimiz gidiyor. Benim attığım 6'da 2 üçlük yazıyor. O oyunun bug'ı arkadaşlar. Bazen %100 atınca bile 6'da 2 yazıyor. Kado'yla bizimki
Evet.
Çıkıyor muyum şu an?
montajdı. Abi bir insan kendini nasıl bu kadar oyuna sokabilir ya? Bak fotoğrafta, senin bana attığın fotoğrafta daha da böyle benziyorsun. Burada da böyle yine benziyorsun yani. Sadece sarı atlet kim ya Arda abi?
Sarı atlet benim markım. Yani gördüğün zaman uzaktan tanıman için bu. Aa bu o diyeceksin yani.
<laughs>
Hemen şunu ekleyeyim bu arada. Biz bu build'i açıyorken buradan Jettunex kardeşime selam olsun diyorum. Dedim ki Muratcan'a. Oğlum bak ben ilk defa böyle bir build açıyorum. Şöyle bir şey istiyorum. Ben bu oyunda Alper bilir. Alper'den sonra benim izlemeye en keyif aldığım adamlardan biri Kadir. Dedim bana Kadir'e bismillah çektirecek bir build hazırla Muratcan dedim.
Abi Kadir'in gerçek hayattaki build'ini açtı o yanlış anlayıp.
Tamam abi ben de o iş.
Yani oyundaki Kadir'i söylemeliydi sen, anladın mı? O Muratcan böyle rastgele bas abi demiş.
Kıyamam. Muratcan'a da dedim ki bak Muratcan dedim en ufak bir durumda sana dedim bok atarım. Dedim ne olursa Muratcan böyle yaptı der geçerim yani. Şu anda o oluyor. <chuckles>
Oyuna yeni gelen özellikle şut atan tek kişi Arda Biçen şu anda Avrupa'da. Ve inanılmaz istikrarlı şut atıyor arkadaşlar sağ analogla. Arda abi göster bize nasıl attığını.
Evet.
Tempo, push, timing, releasing böyle 50 tane feedback çıkıyor abi şut atınca, ben anlamadım. Push timing excellent, tempo very fast dedi. Bu sefer push timing...
Bu sefer push timing dedi.
Verecek dedi.
<laughs> Tam ortasını bulacağız abi.
Al abi.
Helal, eyvallah eyvallah.
Bulduk.
Nike Air Deldon mu yoksa KD 13 mü?
Abi
Bence bunu yorumlara bıraksınlar falan diye gereksiz.
olur abi, hakikaten bıraksınlar, bilemedim yani ama Arda abim gerçek bir influencer ha. KadoTheProblem, Arda Biçen, Alper Biçen üçlüsü şu anda sahalarda. Tolga Biçen gerçekten yılın çaylağı konusunda çok büyük bir adım attı abi. 11 sayı attı Kadir'in olduğu yerde. Ya tabii biraz imkanlar da ona şey yaptı, yardımcı oldu, adam boş bıraktı, kat etti falan ama adam sayıyı attı abi.
Yok yok Tolga şey de aldı yani. Hücum reboundu falan da aldı. Ben gördüm, hakkını vermek lazım.
Evet.
Bakalım ben de elimden geleni yapacağım.
Arda abi biliyorsun hücumda köşedeyiz. Katları biliyorsun, şutları biliyorsun. Yani ilk online oyunları arkadaşlar ama ilk de burada çok iyi top çaldım. Anam biraz kasıyor bende sanki burası da. Arda Biçen ilk şut. Arda Biçen ikinci şut.
Hey yo, yes.
Çok iyi, çok iyi.
Attı be.
Yes, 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 yes.
Bak coverage open.
Bu delay olayına alışmaya çalışıyorum aynen.
Push timing excellent bir şey. Kaç tane yeşil attın abi sen bir şutta?
2 tane. <chuckles>
Bende hücumda çok kasıyor bu arada.
Bende 0 kasma şu an.
Bunun çözümü hala aynı mı dersiniz? Dur bakayım. Kadir yuvarlakmış. Attım yuvarlağa. Kado the problem. Bang bang.
Ellerine sağlık, let's go.
Bunun garip bir çözümü vardı. Ben bir şey deneyeceğim. Broadcast'te aldım. Değerli YouTube. Üzgünüm böyle olduğu için. Hücumda kasmazsa geçen yıldaki sorunla aynı demektir abi. Bunu da bilmeyenler için garip bir çözüm önermiş olacağım ama. O adam niye pas vermiyor lan? Pekala Shai Gilgeous Alexander.
Beni steal'layacağım.
Green.
Rebound, pas al.
Çok iyi. <laughs> Bak kasmıyor.
Çok iyi ya.
Abi bu Next Gen NBA 2K'in gördüğüm en saçma şeylerinden bir tanesi. Eğer MyPark'ta FPS drop yaşıyorsanız kamerayı değiştirerek bundan kurtulabilir ve böyle çok rahat oynayabilirsiniz. Böyle bile yeşil atıyorum ya. Kimim lan ben?
Ya bu kasma
Eren 2K. Eren 2K sandalyen elinden alınıyor.
Öyle.
olayını ben bir ilk Ateş'te duydum.
Yok.
İkinci sende duydum ya. PlayStation'ın kastığını ilk defa görüyorum, öyle söyleyeyim.
Abi PlayStation değil de 2K diyelim.
Abi at onu. Ya adam kaçırmıyor.
Atıyorum atıyorum, eyvallah eyvallah.
Arda Biçen, Arda Biçen bir dakika. Tolga Biçen 11 sayıdaydı. Şu an Arda Biçen 5 sayıda. Neden olmasın diyor. Bu SK niye pas vermiyor baba ya?
Üf.
Attığı sayıya bak.
Bugün böyle biraz hasta gibiydim ama yattığım yerde sürekli YouTube'dan şut nasıl atılır, bu push timing zamanlaması nasıl atılır ona baktım.
Bir şey söyleyeceğim.
Çünkü ona ihtiyacım vardı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arda abi. Normalde yuvarlak karakterler ne yapar? Köşede pas bekler değil mi?
Ne yapar?
Ya sen karesin.
Evet.
Kadir lütfen köşeye gider misin Arda abi pick and pop?
Geldim.
Değil şuradan off'u da koydum.
Sendeyim abi. Yazdım bunu. Yazdım bunu.
Erken gibi.
Hadi be.
Let's go. Ah. <clears throat> Erken gibi dedim ya, evet.
Kadir'in de uğruna köşeye geçtiği yegane adamlardansındır ha Arda abi, ona göre.
Hissediyorum artık. Eyvallah, eyvallah Kadir. Thank you. Milli takımda da bu sene yani bombalar atacağınıza eminim, öyle söyleyeyim. Çok iyi hissediyorum yani.
Arda abi seni göreceğim. Ya da Kadir de görebilir.
Tamam, köşeye.
Yazdın onu. Yazdın onu.
Attım bunu, attım bunu be.
Abi bir daha.
Bir daha.
Gri. Çok iyi.
Green.
Atıyor abi bu adam, atıyor.
8 oldu.
Başka izahı yok.
Bir üçlüye daha Tolga Biçen'in sayısını geçecek.
Bir iki aynen sayıyla eşitleyeceğim.
Ya eşitleyecek daha doğrusu. Böyle bir şey var mı abi? Ben de Arda abi gözlerim.
Kaçtım.
Bomboş. SGA bomboş bıraktı Arda Biçen'i. Arda Biçen 11 sayı.
Let's go.
11 mi? Yok, 10. sayı.
Yo, 10 sayı oldu. İkilikti bu, ikilikti.
Bak 2K aldım mı nasıl kasıyor görüyor musunuz? Videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama. Neyse yine de böyle oynayalım son şey. Zaten ben sayı atar mıyım bilmiyorum.
Bir skill denedim, boşa gitti.
Bayağı kasıyor. Oha lan. Bu da böyle bir çözüm olmuş olsun arkadaşlar. Bunu her YouTuber yapmaz ha.
Savunmada bir tık böyle çok weak kalıyorum ben ya.
Abi sana bu build'i çözeceğiz. Arda Biçen'le pick and pop istiyorum.
Evet. Yo, ben Kadir'in direkt build'ine baktım, şey yaptım.
Evet.
Fotoğrafını çektim yani, <chuckles> öyle söyleyeyim.
<laughs> Direkt çaldı ya. <laughs> Direkt.
Aynen, hiç danışmama gerek yok.
Çok iyi.
Let's go!
13 oldu.
Takeover'ım gelebilir. İlk defa takeover açacağım atarsam. Ama maç bitiyor zaten.
Atarsan maç bitiyor evet. <laughs>
Aynen.
Box out yaptım ama. Aha.
Bırak bana, bırak bana, bırak onu.
Yat.
Ha.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Bitirdim. Bitirdim, let's go. Ah be. Bir daha.
Bir şans daha.
Back out Allen, his three pointer, bang!
Go.
Şimdi Kadir, ya tamam Arda Biçen'in 16 sayısı var ama karşıda hiç pas vermeyen bir SGA vardı. Ve Tolga Biçen'in reboundlarını, katlarını, paslarını unutmamak lazım. Sayı sevenler Arda Biçen diyecektir. All around oyun sevenler Tolga Biçen diyecektir. Yorumlara yazarlar ama sen ne diyorsun?
Abi benim oyunum daha çok böyle all-around tarzı olduğu için ben şutör değilim. Ben Tolga Biçen diyorum. İlk maç için.
Ben de Arda Biçen diyorum ve eşit kalıyorlar abi. O yüzden kazananı lütfen yorumlara bekliyoruz. Dediğim gibi Kadir milli takımda inanılmaz şeyler yapan bir oyuncu. Videonun başında da zaten bahsettim, koydum. Ama bu yıl onu ve Eren'i tahtından edecek, sandalyesinden kaldıracak Tolga Biçen ve Arda Biçen burada. Kadir'im çok teşekkür ederim videoya geldiğin için. Kadir'in linklerini de aşağıdan bulabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim abi her zaman.
Arda abim, Tolga abim zaten biliyorsunuz her gün canlı yayındayız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Arda abi, Tolga abi eyvallah geldiğiniz için.
Sen zaten benim <clears throat> bu oyunda gördüğüm en iyi oyuncusun.
Öyle mi?
Aynen.
<laughs> Eyvallah abi.
Sen çok iyi bir oyuncusun yani. İşte hastayım oğlum, iyileşiyorum. Ama Alper bana ilk Kadir'i gösterdiğinde abi bak böyle bir adam var izle istersen dediğinde milli maçlarda falan. Kadir izliyorken ben şey demiştim. Ulan ne kadar keyif alıyordur. Hem center hem çok, çok iyi oynuyor falan diye ki ben center'lara bayılırım. O yüzden ben de Kadir'le oynamaktan çok keyif aldım. Eyvallah Kadir, teşekkür ederim. Bu kadar.
Bu arada Kadir, Kadir, Kadir dedik.
Ben teşekkür ederim abi.
Kadir'in build'ini merak edenler MyPark'taki gerçekten en iyi center'lardan, uzunlardan bir tanesi. Ya tam center değil ama MyPark için çok iyi uzun oynuyor. Görüyorsunuz reboundlarını, top aralarını falan. Twitter hesabında paylaşacak. Haberiniz olsun. Onu da ekrana koyarım.
Tam şey diyecektim ya. <clears throat> Kick'te 50 aboneye ben paylaşırım diyecektim ama tamam Kadir'in <laughs> isimler.
Bu build'i... <laughs> Abim Kadir'in build'ini tam satacaktı. O piyasaya engel olduk o ticarete.
Aynen.
Kaptı bir de satıyor.
Ah oğlum ya aynen.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay.